18'inde Cumartesi günü girecek. Türkiye saatiyle 22.28'de Oğlak Burcu'nun da 28.
Hmm.
derecesinde gerçekleşecek. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsun yeni Dolunay Yengeç Burcu'nda olmuştu. Tam bunun aksında toprak, duygular, bağlı olduğumuz kurallar, disiplin, yeni iş başlangıçları, yapacağımız işlere nasıl bir şekil getirebiliriz, kimi yönetiriz, kim bizi yönetir, yöneticilerimizle aramızda ne var, kurumsal işlerimiz, maddeye, paraya bakış açımız, bütün bunlar söz konusu.
Hı hı.
Özellikle ev alımı, ev satımı, toprak alımı, toprak satımı, şu günlerde zaten kiracılar ve ev sahipleriyle ilgili konular çok gündemde.
Evet.
Bütün bunlar, ayrıca emekliler, işte asgari ücretler, bunlar parasal devlet kurumları ile ilgili maddi konular masaya yatırılmış durumda. Bunlar sonuçlanacak. Sonuç değişebilir.
Hı hı.
Yani bir sürü kararlar alınıp kararlar tekrar değişebilir. Şu önümüzdeki bir haftayı atlattıktan sonra her şey daha rayına oturmuş olacak.